Şimdi kankam sınıfta tahtada bir şey okuyor. Sonra okuduğu şeyde benim ismim geçiyor. Tüm sınıf. Güzel şey size ya. Pardon da bu isimde tek ben mi varım dünyada? Benden başka bu ismi taşıyan kişi yok mu? Sabahtan beri düşünüyorum da eğitim hayatım boyunca tüm derslerden kopya çektim. Ama içinde din dersi de var. Eğer din dersinde kopya çekmek günahsa aha da o zaman naneyi yedik. Cehennemin en üst katından yerimiz ayrıldı sayılır tüm öğrenci arkadaşlarım. Orada görüşürüz. Ya annem şimdiden gelmiş. Akşam erken yatıyorsun, sabah okul var. Akşam yatmıyorsun, sabah kalkmıyorsun demeye başladı. Ya anne uykum yok diyorum. Yatağa girince uykum gelir. Ya anne uykum yok diyorum. Koyun say o zaman, uykun her türlü gelir. <laughs> Güzel şey seni ya. Pardon da anne uykum yok. Uyumak istemiyorum. Okula da gitmek istemiyorum ama gitmek zorundayım. Bana koyun say diyor ya. Okulda biz X, Y, Z diye sayıyoruz. Koyunları da öyle sayacağım. X, Y, Z diye. Bugün sevgililer günüymüş. Evet. Ben şimdi sana hediye mi alacağım? Evet. Bir günden ayrılıyorum. Arayıp sormaları görüşürüz. <laughs> Ya bilgisayarda senin ben bir tane fotoğrafı geri dönüşüm kutusundan gerisin geri getirdin. Annem gelmiş diyor ki sen neden bilgisayar mühendisliği okumadın? <laughs> Güzel şey seni ya. Şu an saat gecenin bir yarısı ve benim yarına yetiştirilmesi gereken bir teknoloji tasarım ödevim var. Şu an benim uhuya ihtiyacım var, kartona ihtiyacım var. Ve ben bunu anneme şu an nasıl söyleyeceğim hiçbir fikrim yok. Neymiş silindir yapacakmışız, neymiş küp yapacakmışız. <laughs> Güzel şey seni ya. Pardon da hocam, neden siz bizi bu teknoloji tasarım ödevleriyle zor durumda bırakıyorsunuz? Tamam, matematik dersini sevmiyor olabilirim. Sabahın köründe kalkıp okula gitmeyi de sevmiyor olabilirim. Sonra okuldaki her şeye karışan hocaları da sevmiyor olabilirim. Ama en çok gülüp eğlendiğim yer yine de okul. Çünkü orada benim dünyalar tatlısı best friend'im var. Bugün arka arkaya edebiyatta tarih dersi vardı. Edebiyatçı geldi, iki sayfa ezberlenecek ödev verdi. Eyvallah. Sonra tarihçi geldi, üç sayfa ezberlenecek ödev verdi. Hani hocaya sorduk, hocam bunlar ne zamana demesin mi? Yarına ezberlemeden gelmeyin, sözlü yapacağım. Güzel şey seni ya. Pardon da hocam, bizim beynimiz bellek değil ki biz hangi birini ezberleyelim? Beş sayfa kolaysa sen ezberle. Sanırım bizi bilgisayar sanıyor, flaşı takıyorlar buradan. Aa, ezberledik. Bugün edebiyatçı beni müdürün yanına gönderdi. Hani bir şey de demedim. Her zamanki gibi edebiyat dersinde uyuyordum. Hoca görür görmez. Hemen uyan, sana sıfır vereceğim. Kalkıyorsun Güzel şey seni ya. Ben de dedim hocam adı üstünde edebiyat. Ben de edebi olarak yatıyorum. Dersin adı öyle, ne yapabilirim? İşte beni müdürün yanına gönderdi bu yüzden. Ben de yanlış yapıyorum. Bugün WhatsApp'taki okul grubundan bir mesaj aldım. Hoca yazmış. Herkes saat sekizde E B A'daki online derste bekliyorum. Gelmeyenin sözlüsü sıfır. Güzel şey seni ya. Pardon da hocam, zaten yarın okula geleceğiz. Siz bizi bu kadar çok mu özlüyorsunuz da hafta sonunda online ders yapıyorsunuz? Hadi okul kapalıyken anlıyordum online dersi. Şimdi okul açık, bırakın da hafta sonu bir yatalım ya. Yeter vallah billah ya, bize de günah. Canım hocalarım, verdiğiniz ödevler yetmedi mi hala WhatsApp grubundan E B A'dan ödev atıp duruyorsunuz? WhatsApp'a bakıyor, pazartesi ödevini yapmayan okula gelmesin yazıyor. E B A'ya giriyor, pazar günü gece on ikide testler son. Güzel şey sizi ya. Zaten iki gün hafta sonumuz tatilimiz var. Biz ödev mi yapalım, dinlenelim mi? Artık kararsız kaldık. Yeter ya. Bu nedir her gün ödev ödev. Aa, okuldan çıkar çıkmaz telefonu elime alıyorum. Telefon oynarken hiçbir şeyim olmuyor. Böyle çok rahat oluyorum. Ama annem gelip hadi ders çalış dediğinde başım ağrıyor, karnım ağrıyor. Kendime hastalanmış yataklara düşmüş gibi hissediyorum. Güzel şey beni ya. Artık bir bana ders çalışmayı sevdirebilir mi? Çünkü sınavlar yaklaşıyor. Artık kalkıp ders çalışmam lazım. Hoca gelmiş okuldan beklentimin ne olduğunu soruyor. Güzel şey seni ya. Beklentim ne olabilir hocam? Tabii ki de kapanmasını bekliyorum. Derste hafta sonu gelse de uyusam diye düşünürken içeri nöbetçi öğrenci girdi. Neymiş duyurusu varmış, geldi. Arkadaşlar hafta sonu etüt var, herkes etüde gelmek zorundaymış. Güzel şey seni ya. Ya pardon da zaten bir iki güncük hafta sonumuz vardı. Ondan ne istiyorsunuz? Bir hafta okuldayız zaten. Bakın da onda da rahat rahat uyuyalım. Hocaya yalvara yalvara ertelettiğimiz İngilizce sınavı bugündü. Sınavı yine kazık sormuş. Sınav sonrası hoca geldi. Evet çocuklar, o kadar sınavı ertelettiniz, bari çalışmış olun, yüksek alın. Güzel şey seni ya. Pardon da hocam, siz sınavı üç yıl erteleseniz bile biz son gün çalışırız. Bu öğrenciler arasında bir gelenek. Artık havalar sıcak olduğu için okul formasının üstüne sivit giyemiyorum. Ben de bugün gittim okul formasının üstüne güzel bir tişört giydim. Giydim ama müdüre yakalandım. Görür görmez kızım o üstündeki tişörtü çıkar. Zaten okul formanız kısa kollu. Güzel şey Seni ya. Pardon da hocam. Siz bize tişörtü çıkartın diyeceğinize okul formasını değiştirebilirsiniz. Demek ki okul formasını beğenmiyoruz ve giymek istemiyoruz. Neden bunu anlamıyorsunuz? Pembe okul forması mı olur ya? Pembe pembe. Bugün sınıf öğretmeni bizi kankamla ayırdı. Neymiş çok konuşuyormuşuz. Neymiş dersi bölüyormuşuz. Neymiş ders çalışmıyormuşuz. Güzel şey seni ya. Pardon da hocam biz kankamla ne konuşabiliriz? Hani ne? Oo, oo. Biz kankamla neler konuşmuyoruz ki? Haklısınız hocam. Ben olsam da bizi ayırırdım yani. Ya hafta içi de olsa hafta sonu da olsa eve gelir gelmez annem başlıyor. Ders çalış, ders çalış. Yemek yesen de ders çalış. Tuvalete girsen de ders çalış. <laughs> Güzel şey seni ya. Pardon anne, benim ders çalışmamak için çok sebebim var. Tuvalete de mi kitapla gireyim? Ya bunu yapan bence tek ben olamam. Okulda nöbetçi olduğumda çay ocağına gidip oradaki ablayla kanka olup bedava çay içen, bedava kahve içen ve bedava yemek yiyen. Bunu tek yapan ben olamam. <laughs> Güzel şey beni ya. Ne kadar da zekiyim. Şimdi teneffüste böyle sınıf havalansın diye camları falan açmışlar. Bizim sınıfta sürekli üşüyen bir kız var. Hani ilkbahar geldi, hava otuz dereceyi gösterecek artık. Sınıfa girer girmez ay üşüdüm, kapatın camları, niye camları açıyorsunuz? <laughs> Güzel şey seni ya. Pardon da hani ilkbahar geldi, çiçekler açtı, hava artık sıcaklaşıyor. Yaz gelse bile üşüyorsun. Bıktık ya. Dün derste uyuyakalmışım. Hoca gelmiş. Burası okul, uyunacak yer değil. Git evinde uyu. Güzel şey seni ya. Pardon da hocam, o zaman evde ödev yapılacak yer değil. Niye her hafta sonu ödev kilitliyorsunuz oradan buradan? Arkadaşlar akşam televizyon izlerken kanepede uyuyakalmışım. Sabah dedim odama gideyim bari odamda uyuyayım. Böyle bir girdim. Bir şok yaşadım, bir şey yaşadım. Hani o o göstereceğim şimdi, yok. Arkadaşlar bu ne ya? Bu ne ya? Anneme soruyorum bu ne, benim yatağımda ne işi var diyorum. Bu senden daha değerli diyor bana. Git yerde yat diyor. Güzel şey seni ya. Bu ne anne, bu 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 ne ne? Şarkı söylüyor ha.
Kankam gelmiş her gün dışarı çıkalım diyor. Kanka hele bir buradan bak. Hele bir de buradan bak. Hele bir de buradan bak. Neymiş boşmuş, neymiş para yokmuş. Nasıl çıkalım dışarı her gün? Kankam gelmiş her gün dışarı çıkalım diyor. Kanka hele bir buradan bak. Hele bir de buradan bak. Hele bir de buradan bak. Neymiş boşmuş, neymiş para yokmuş. Nasıl çıkalım dışarı her gün? Ya dün Türkçe'de doğayla ilgili şiir yazın diye ödev vermiş ama internetten bakılmayacak. E ben de unutup okula gittim. İlk teneffüs kütüphaneye koştum bilgisayarların başına. Doğayla ilgili olan ilk şiiri direkt yazdım. Derste bizim sınıfın inek kızı. Hocam o internetten bakmış, aynısı internette yazıyor. <laughs> Güzel şey seni ya. Bizim sınıfın inek kızı. Sen de internetten baktın ki internetten yazdığımı biliyorsun. Tüm sitelere girdim. Birer cümle birer cümle karıştırıp yazdım, ben biliyorum sizi. Bugün okul test kitabı dağıttı, ben de şok oldum. Gittim babama dedim, baba test kitabı alacağım, bana bir yüz lira ver. En ucuzu yüz lira dedim. Okulun verdiği kitabı kırtasiyeden aldım diye biliyor. Şimdi o yüz lirayla üstüme sivit almaya gideceğim. Tabi bulabilirsem ucuz. Okul formasını üstüne giyeceğim de. Okul arkadaşım diye demiyorum ama yemin ediyorum ki hepsi seçilmiş geri zekalılar. Cuma günü hoca tek tek tahtaya ödevleri yazdı. Benim çok zeki arkadaşlarım gelip bugün bana mesaj atıyor. Kanka ödev neydi? <laughs> Güzel şey seni ya. Ödev neydi biliyor musun kanka? E bendi. Neymiş? E benmiş. Oldu mu? Yaz şimdi. E ben. Heh. Bugün bir E B A'ya gireyim dedim. Hocalar ne paylaşıyor bakayım dedim, girmez olaydım. Birikmiş konular mı dersin? Birikmiş ödevler mi dersin? Birikmiş projeler mi dersin? <laughs> Güzel şey sizi ya. Pardon da hocam, biz iki gün boyunca bunları nasıl yapalım? Bugün zaten pazar, yarına yetişmesi lazım. E bir de süre koymuşsunuz kapanması için. Hani nasıl yapalım? Bir taktik söyleyin, biz de hemen yapalım. Bir tarihçi sözlüğü attı. Sözlüden sıfır almışım. Güzel şey seni ya. Pardon da hocam. Sormuşsunuz ki Osmanlı neden savaşa katıldı? E ben de cevap olarak Osmanlı'yı korumak için dedim. Bunda sıfır verecek ne var? Yüzlük bir yani cevap. Niye sıfır? Ya şu sınav haftasını tek sevmeyen ben miyim acaba? Sınavlar okunuyor. Kankamla elli aldık, geçer not aldık diye biz arka sıralarda seviniyoruz. Bizim sınıfta şu ön sırada oturan kız tayfası seksen beş, doksan beş, doksan dokuz aldılar diye ağlıyorlar.
Güzel şey sizi ya. Niye ağlıyorsunuz? Biz hayatımızda hiç öyle not almadık. Biz elliden yukarı çıkmadık. Siz seksen beşlere doksanlara ağlıyorsunuz. Beni çıldırtmak mı istiyorsunuz? Ya bizim bir Türkçeci var. Bir sınav yapıyor. O yaptığı sınavı dönem sonuna kadar okumuyor. Gidiyorum. Hocam sınavı okudunuz mu? Verdiği cevap şu. Hayır okumadım diyorum. Her seferinde sormayın. İlla boynuma kağıt mı takayım sınavları okumadım çocuklar diye. <laughs> Güzel şey seni ya. Pardon da hocam. O zaman biz de sınava girmeden önce boynumuzu illa kağıt mı asalım? Hocam sınava hazır değiliz, sınav yapmayın diye. Şakacı şey seni. Ya buradan TikTok deneyi yapan arkadaşlara sesleniyorum. Abi siz deney yapmayın. Bakın kardeşim gelmiş. Neymiş? Tuvalet kağıdını ıslatacakmış, duvara atacakmış, ses çıkacakmış. Neymiş? Elmayı sabunlayacakmış, şarj aletini takacakmış, tabletin şarjı dolacakmış. Şimdi ne deney yapıyor? Gidip beraber bakalım hadi. Arkadaşlar bana bir sabır verin ya. Ne yapıyorsun sen?
Arkadaşlar video olmadı. Şakaymış.
Deney olmadı mı?
Hayır.
Afiyet olsun.
Deneyimiz başarısız.
E yerin kulağı var. E benim de kulağım var. E o zaman ben yer miyim? Yemem. Bugün dedim sınavlar yaklaşıyor. Ben bir gideyim test kitabı alayım. Bu dönem dersleri yüksek tutayım ki sınıfı geçeyim dedim. Gittim test kitabını sordum, bana yüz lira dedi. Şöyle test kitabıyla bakışa kaldım bir. <laughs> Güzel şey sizi ya. Pardon da bir test kitabı yüz lira mı olur? Ne yani bu test kitabı bizim yerimize sınava mı giriyordu biz bilmiyoruz. Hani öyle bir şey varsa alayım yani beş altı tane. İki sene önce on lira yirmi liraydı. Bu şimdi matematikçi derse geldi. Tahtaya üç dört tane kolay soru yazdı. Dedim ki hadi bak bugün matematik dersi güzel olacak. Hepsine parmak kaldırıyorum. Önde çırpınıyor. Yok görmüyor beni. Sonra son bir soru yazıyor. Ama öyle bir soru yazıyor ki kazık kazık. Parmak kaldırmıyorum. Soruyla böyle bakışıyoruz. Beni kaldırıyor. <laughs> Güzel şey seni ya. Onda hocam ilk üç soru için önde böyle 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 çırpınıyordum. Beni kaldırırsınız gelmedi. Son soru kazık olunca mı kaldırırsınız geldi? Neden yapıyorsunuz bunu her seferinde bana? Bizim gıcık bir İngilizceci var. Öğrencilerin zili çaldan sınıfa böyle ışınlanır. Biz de dersin İngilizce olduğunu unutmuşuz kankamla, sınıfa böyle oyalana oyalana gidiyoruz. Sınıfa bir gittik ne görelim. Hoca oturmuş yoklama alıyor. Bizi de yok yazmış. Görür görmez çocuklar hiç gelmeseydiniz sizi yok yazdım, geçin oturun.
Güzel şey seni ya. Pardon da hocam. Siz bizi yok yazdıysanız biz bence sınıfa girmeyelim. Çünkü biz o sınıfta yokuz. Ben bu mantığı anlamıyorum. Yok yazıyorlar. E dersten dışarıda çıkarmıyorlar. E ben o sınıfta yok görünüyorum. O zaman o sınıfta yok olayım. Şimdi benim yarın yetiştirmem gereken ödevler var. Ama ben yapmayacağım. Hoca gelmiş, cuma günü son ders zil çaldı. Evet çocuklar, yapamadığımız yerler hafta sonu ödeviniz. Güzel şey seni ya. Pardon da hocam, Allah'ın günü çuvala mı girdi? Biz cuma günü yapamadıysak pazartesi yaparız, salı yaparız, okuldayken yaparız. Neden hafta sonumuzu işgal ediyorsunuz? Bırakın da uyuyalım. Bugün akşam yemeğinde çok bulaşık vardı. Ben de akıllılık ettim. Dedim ki yedik içtik, Allah arttırsın, sofrayı kuran insan kaldırsın dedim. Herkes bana bakıp gülmeye başladı. Güzel şey sizi ya. Pardon da niye gülüyorsunuz söyleyin beraber gülelim dedi. Sonra annem bana dönüp dedi ki akıllı kızım benim. Zaten sofrayı sen kurdun, sen kaldıracaksın. Şimdi ben rezil olduğuma mı yanayım? Sofra yine bana kaldı, bulaşıklar bana kaldı, ona mı yanayım?